Merhabalar On Haber T V seyircileri. Ee, Ustam Seslendi Yakından programından hoş geldiniz diyoruz. Ee, bu hafta e, sinema, sinemalarda e, George Miller ustamız var. E, o da bize yakından sesleniyor. Furiosa bir Mad Max destanı filmiyle. E, film ilk gösterimini Cannes'da yaptı. Herkes beğendi. E, Cannes'a gidenler ha- Cannes'a gidenler havalarını attı ama bir hafta sonra biz de izledik.
Biz o kadar beğenmedik.
Bir hafta sürdü e, Cannes'cıların havası. E, şimdi Mad Max e, işte dördüncü film. Yok, beş, beşinci film bu. E, işte Avustralya topraklarından hani sinemaya armağan edilmiş bir e, seri. Diğer e, seriler gibi çok tüketilmiş, çok ticarileştirilmiş bir seri değil. Hala George Miller'ın e, hakimiyetinde üretim yapılıyor. O yönden şanslıyız diyebiliriz. İstersen sen bir Mad Max'in genel bir çerçevesini çiz abi.
Ee, ya George Miller Avustralyalı yönetmen. Ee, hani o topraktan çıkan e, birkaç usta isimden biri. Ee, İlk kez bin dokuz yüz yetmiş dokuzda anlatıyor bu öyküyü. Ee, asıl kıvamını seksen birdeki filmde buluyor. Ee, işte bir polis memuru en yakın arkadaşını, sonra ailesini kaybediyor ve buna neden olanlara karşı e, intikam bayrağını açıyor. E, film böyle punk olarak değerlendiriliyor. İşte bir e, şey, kıyamet sonrası dönemde geçiyor. E, kaynaklar azalmış, özellikle de petrol. Dolayısıyla bir savaş var. E, giderek e, vahşileşmiş ortam. Hani e, gücü gücüne yetene. Burada işte bir grup e, şeyler var, böyle savaş baronları diyeyim. E, onlara karşı mücadele veriyor. Daha sonra e, bin dokuz yüz seksen birde üçüncüsü çekildi serinin. E, George Miller bu seriyle yürürken sonra başka filmler çekmeye başladı. İşte Eastwick'in Cadıları, bir şey e, hani bir annenin, bir ailenin çocuğunu kurtarmak için e, savaş verdiği Lorenzo'nun Yağı. E, şeyi çok severim ben. O gene Avustralya topraklarından çıkmış bir domuzun hikayesi, Babe. Onun ikincisini çekti. İlkinde de galiba yapımcıydı. E, sonra Neşeli Ayaklar diye bir animasyon serisi var.
Animasyon.
E, zaten e, kariyerinde on iki film var bu haftakiyle birlikte. E, bunlardan beşi Mad Max. Bir tanesi de bir önceki film üç e, Bin yıllık bekleyiş. O da e, öykünün neredeyse hani ne diyeyim beşte üçü falan Türkiye'de geçiyordu. E, Sultanahmet'te işte Tilda Swinton vardı. E, böyle şey hani Bin Bir Gece masallarına uygun geçmişe gidiyor, günümüze uzanıyor falan filan. E, Valla e, George Miller pür aksiyonun e, ifadesi. E, elbette bu e, Mad Max'te sosyal mesajlar var. Onlar da çok hani e, böyle derinlemesine olmayan bildiğimiz şey hani apokaliptik e, dönemi anlatan işte hani e, savaşlar var, salgınlar var, hastalıklar var, şu var, bu var. E, dünya neredeyse hani kıyamet sonrası ilkel e, çağlarına dönmüş. E, o ilkel duygular e, ön plan çıkmış. Gücü gücüne yetene saldırıyor. Kaynaklar da kıt zaten. E, bence bunun hani çok sosyolojik ya da derin bir felsefi şeyi yok. Hani yüzeysel şeyler.
Ama so- Soğuk Savaş paranoyasının yansıması da derler Mad Max'e.
Olabilir ama e, asıl şey olarak e, George Miller'ın derdi e, aksiyon olan hakimiyetini bu filmlerde göstermek. Her sahnesi özelliği e, şey gibi hani hem tablo biçiminde hem de aksiyonun tasarımı da çok iyi. E, rahmetli e, bilim kurgu yazarı e, e, Ballard ki onu e, sinema severler en çok Çarpışmayla ve Güneş İmparatorluğu'yla hatırlar. E, o e, galiba bin dokuz yüz doksanda vefat etti. Zamanında Mad Max ikiyi e, Punk'ın Sistine Chapel'i demiş ki Sistine Chapel çok ünlü bir mimari anıttır Vatikan'da. E, işte fresklerinin çoğunda Michelangelo'nun imzası vardır ve hani hem Hristiyanlık aleminde hem de mimarlık aleminde çok önemli bir yapıttır. Tarihsel yapıttır. Yani bu kadar üst düzeyde bir noktada tanımlamış Mad Max ikiyi. E, dolayısıyla e, her ele attığında e, dikkat çekiyor zaten. E, bu filme gelelim mi?
Gelelim ya bir şeye iki, bir önceki filme.
Evet, e, şimdi e, bu üç seri geçmişte kalmışken hani şey bin dokuz yüz şey iki bin on beşte e, George Miller eski sandıkları tekrar karıştırdı ve e, Mad Max Fury Road'u çekti. Bu kez e, Mad Max karakter olarak var ama asıl şey Furiosa adlı bir kadın karakter. Kolu yok. E, Ölümsüz Joe diye e, bir zalim var. Onun yanında yetişmiş. Onun e, bir anlamda e, himayesindeki ya da hareminde mi diyeyim artık. Oradan beş tane kadındı galiba. Onları alarak e, bir tırla birlikte yanında Mad Max karakteri bu kez e, Mad Max'in ilk üçünde Mel Gibson vardı.
Evet.
Artık o karakter Tom Hardy'ye emanet edilmişti. Birlikte o devasa kum yığınları arasında çölü koca bir tırla geçmeye çalışıyorlar. Ve burada işte arkasında Ölümsüz Joe'nun adamları var falan.
Adamları.
E, çok güzel sahneler vardı işte orada. E, Charlize Theron'da ben o zaman şöyle yazmıştım. E, bana Alien'daki e, Ripley'i hatırlatmıştı. Son derece sert, e, mücadeleci, e, direniş ruhuna sahip, ne bileyim cesur bir kadın. Ve e, işte o şeye karşı e, ta- tavrını gösteriyor, Ölümsüz Joe'ya karşı.
Ölümsüz Joe.
E, bu film çok beğenilmişti. Hatta işte e, programa gelmeden önce şu aksiyon e, tanımına giren distopyalara baktım. Birçok şeyde ilk on on beşlik listelere girmiş e, Fury Road. E, ama şey daha üst şeyde Mad Max iki. Aslına bakarsan hani şimdiden baktığımızda belki hani yer yer zamana yenik düşmüş sayılabilir ama e, şey olarak ilk adım olarak önemli. Bence şey tabii e, günümüz sinemasında, yani günümüzden bakıldığında şey tabii daha modern ve daha etkileyici her yanıyla Fury Road. E, öte yandan işte e, bu son filmde, yani bu hafta vizyona giren e, işte bir Mad Max destanı e, başlığıyla vizyona giren filmde Furiosa'nın e, çocukluk ve gençlik dönemine e, göz atıyor.
Evet.
Bir tür hani prequel, hani öncesini anlatıyor.
Bir önceki.
E, bu kız nasıl bu noktalara geldi diyor. İstersen sen kendi bakışını.
Ya ben e, bir önceki filmde o, o kadın karakteri, aksiyon sinemasına kadın karakterin dahil olması e, meselesini epey önemsemiştim. Yani bu zaten sinema tarihinde var. E, işte Alien'da başlayan, e, sonra Thelma Louise'le devam eden hani bir e, ana akım filmlerde ana karakteri e, erkeğin yapabildiği o aksiyonu kadına da e, yapabildiğini gösterme. Burada bir Mad Max sanki Furiosa'ya doğru bir e, hani görevi devrediyor gibi bir durum vardı. E, şimdi bu filmde biraz e, gene ben eski e, defansa çekildiğini düşünüyorum George Miller'ın. Çünkü dünya gene erkeklerin dünyası. Hatta yer yer karakterimiz de erkek kılığına giriyor ya.
Ama kötüler hep erkekti zaten. Yani iyiler ve kötüler. Yani şeyle bir öncekiyle kadın bu kadar ön plandaydı. Burada da bence gene kadın ağırlıklı tabii.
Ama işte erkek şeyi, erkek çok e, tek boyutlu bir iktidar mücadelesi içine girdiği için kadını o boyutun içerisinde hani biraz feminist e, yaklaşımda bir adım geri aldığını, geriye düştüğünü düşünüyorum. E, ikincisi artık şeyi önemsemiyor George Miller.
Ee, yani kıyamet sonrası. Eskiden eski filmlerde hani bir açıklama yapardı. Ee, artık bunu önemsemiyor çünkü o da biraz da galiba şey, yani hepimiz kabullendik yani bir, bir gün bu yaşadığımız düzen bir noktada e, kaybolacak, yok olacak.
Kabul edilmiş bir gerçek.
Biz o ilkel döneme döneceğiz. Bunu yani ilk çıktığı dönemlerde büyük bir şok etkisi yaratırken artık George Miller de kabul etmiş bunu. Artık açıklama gereği yapmayayım demiş ama başka türlü bir açıklama. Hiç sinemasında çok da aşina olmadığımız, Mad Max dünyasında aşina olmadığımız karakterler kötülük yapma, kötülüklerini veya eylemlerini sözlü olarak açıklıyor bu filmde. Yani genelde bunu yapmazdı yani, hani akışına bırakır, seyirci zekasına güvenirdi. Biz çıkartırdık oradan. Bunda böyle bir altını çizme durumu var. Bir de işte şey, e, tabii e, yani el emeği göz nuru aksiyon e, tasarımı yaparken şimdi biraz bilgisayar, dijital e, meseleye de o da teslim olmuş durumda.
Ağırlıklı bir şey.
E, şeyi filmin e, ritmini bozuyor mu bunlar? Çok bozmuyor ama tabii kıyaslandığı filmler çok, e, çıtası çok üst noktada olduğu için bir eksik tat veriyor.
Ya bir tane bir öncekiyle de kıyaslıyorsun aynı zamanda.
Evet, yani o bir dolu dizgin, pür bir aksiyon, pür bir macera, hiç durmayan bir maceraydı.
Ya ben şeylere baktım, hani gavur eleştirmenlere çoğu Cannes'dan bildirmişler. Ee, mesela böyle e, genelde e, hani vurulup bitenler e, daha az ismini duyduğum isimler. Yani daha genç galiba o eleştirmenler. Daha oturaklılar işte hani e, ne bileyim Nicholas Barber var B B C'de sevdiğim. Onlar mesela daha e, sakinlikle karşılanmış. Peter Bradshaw ama beş üzerinden dört vermiş Guardian'ın eleştirmeni. E, ben orada hani temkinli yaklaşanlara yakın hissediyorum kendimi. E,
Ama bütün bunları da kaç yaşında yapıyor?
İşte ona finalde gelecektim. <laughs> E, şimdi bu filmin şeyi e, yani ana karakterin yani e, çocukluktan gençliğe geçen Furiosa'nın temel motivasyonu intikam duygusu.
<laughs>
Yani e, filmin iki tane kötü adamı var. İkisi de e, artık Savaş Lordu diye adlandırılan e, yapıdalar. E, biri Dementus, Chris Hemsworth canlandırıyor ki bence biraz karikatürize etmiş. O yüzden şeyini mesela e, Ölümsüz Joe gibi bir şey yok. Hani e, her an böyle bir espri yapacakmış gibi, yani onu belki bilinçli yapmışlar. E, o Thor'un, e, Marvel'deki Thor'un düştüğü hallere e, yakın bir şey çizmiş, e, profil çizmiş Chris Hemsworth.
Evet.
Ee, öte yandan şey e, işte annesini yok eden Dementus olduğu için onu ilk yetiştiren, sonra da himayesini alan diğer e, baron e, şey e, Ölümsüz Joe. Demin dedin yani erkekler dünyasında aslında iki kötü adam var ve iki kötü adam da ana karakterlerden. İkisi de e, e, Furiosa'yı himayeleri altına almak istiyorlar ki alıyorlar. Onların elinde büyüyor. Fakat burada senaryoda bence bayağı bir ağır boşluk var. Mesela e, çok küçük yaştayken, yedi sekiz yaşındayken Furiosa e, ortadan kayboluyor. Sonra bir bakıyoruz e, ergenliğinde ortaya çıkıyor ve hani filmin onunla ilgili diğer ana karakterleri bunu hiç sorgulamıyor. Bu kız nereye gitti, ne oldu falan filan. E, ya oralarını çok halledilememiş bence senaryo <laughs> olarak. Bir de e, finale finaldeki o e, intikam hesaplaşmasında ki diyaloglar da bana çok vasat geldi. Hani e, o oraya hem açıklayan hem de böyle şey hani e, e, işte nefret mi, senin motivasyonun ne, intikam mı, sen özel bir şey hissediyorsun falan.
Evet işte açıklayan.
Ya orayı çok halledememiş şey e, senaryo. Ee, şey bir de ister istemez tabii e, yetişkinliğini Charlize Theron'un canlandırdığı bu karakterin hani e, gençliğinde Anya Taylor-Joy'u izliyoruz. Bence tabii Taylor-Joy'da bir problem yok. Yani gayet iyi de oynuyor. Fakat e, e, asıl şey motivasyon öfke olduğu için e, gözünü hırs bürümüş. Mesela e, ister istemez ya bu karakter yaşlanınca Charlize Theron'un canlandırdığı tiplemeye dönüşür mü? Orası bana çok şey gelmedi. Hani e, devamlılık hatası varmış gibi. Çünkü şey daha böyle hani e, hadi yaşla da ilgili olabilir. Charlize Theron daha dingin ve şeydi böyle hani hayatı çözmüş gibiydi. Bu böyle çok öfkeli ve gereksiz hani şey e, çok acemilikler yapıyor gibi falan öyle bir profilde karşımıza gelmiş. E, şeyde e, onu okurken fark ettim. E, yazılmış, yabancılar yazmış. E, Ölümsüz Joe'da e, o karakteri canlandıran Hugh Keays-Byrne ne yazık ki iki bin yirmide vefat etmiş. E, dolayısıyla e, bu karakteri yeni bir başka Lacey Hulme canlandırıyor. Bu da Avustralya kökenli bir oyuncu. E, bir de e, burada biraz şeyi andıran, e, Mad Max'i anlandıran bir karakter var. Yine yol savaşçısı.
Praetorian Jack, e, Tom Burke canlandırıyor onu da.
Evet.
O da biraz böyle hani <laughs> adamın yüzü çok Elvis'le bizim hani kuşağın Elvis'in Türkiye şubesi olarak bir de Ersan Erdura'yı andırıyor böyle. <laughs> Böyle şey gelmiş hani bir savaşçıdan çok tatlı bir yol şeyi, eşlikçisi, yol arkadaşı böyle abi tadında.
Yol arkadaşı.
Ee, tabii demin vurguladığın e, şimdi e, son zamanlarda hani Clint Eastwood hani iki üç yıl önce galiba çekti bir e,
Şimdi sette olması lazım.
e, vallahi bilmiyorum da geçen bir gördüm şeyi, bir fotoğrafını. E, bir de Jane Goodall vardı. Geçenlerde buraya geldi. Onunla ikisinin fotoğrafı var. Biri doksan küsur yaşında, şeyde doksan beş falan Clint Eastwood. E, bizim gider ayak şeylerine benzemişler, karakterlerine. E, şey Hayrettin amca ile İlmiye Çığ gibi bir ikili olmuşlar o fotoğraftan, öyle bir şey his, e, izlenim çıkardım.
Çığ.
E, şimdi Ridley Scott, e, Ken Loach zaten hani en faalleri durmuyor.
Durmuyor.
E, işte Coppola çekti daha yeni.
Coppola çekti.
E, animasyoncumuz hani şey Miyazaki, e, animecimiz diyeyim.
Miyazaki. O da durmuyor.
E, yani e, sinemada yaşlara hala yer var. Dolayısıyla e, zaten yetmiş yaşında ilk filmi iki bin on beşte Furios'u çektiğinde bile hani ya bu yaşta bu enerji ne demiştik. Dolayısıyla artık yetmiş dokuz yaşında George Miller. E, yani hani yaşlılık yapmak istemiyorum ama hani Eric Rohmer anlatırdı ama o şeyleri anlatırdı. Hani bizim Atıf Yılmaz da hep genç hikayesi anlatırdı ama onlar hani aşk hikayeleriydi. Onların üstesinden nispeten <laughs> gelmek kolay. Ridley Scott'ın hani tamam çok beğenilmedi ama Napolyon'daki o görkemli sahneleri, savaş sahneleri, işte e, keza George Miller'ın bu e, son derece zor aksiyon sahnelerini o yaşta çekmesi, evet.
Evet evet yani e, bu kuş bu kuşağın havlu atmaya hiç niyeti yok.
Ya atmasınlar zaten de zaten e, artık ben hani ben de o hani yavaş yavaş insan yaşlandıkça şey düşünüyor. Yani hayata kendini bağlayacak şeyler gerekiyor. Bunlar eski hani birçok insana hobi falan derler ama belki hani eğer şeyse bizim gibi e, <laughs> tamam siyaseti bıraksınlar. Bence e, belli yaştakiler teknik direktörlüğü de bıraksın. Hani biz de ve dünyada çok görüyoruz. Yani bir zamana yenik düşüyorlar, enerjileri yetmiyor, dünyaya bakışları kısılıyor. E, sadece mesela Fatih Terim için diyeyim sürekli motivasyon, motivasyon, motivasyonu bir yere kadar. İşte en son Pana e, macerasını gördük.
Futbola girdik. Futbola girdik.
E, Dolayısıyla hani e, yazma çizmenin şöyle bir şeyi var, avantajı. Hani sen ne, yaşlanınca ne yapacaksın diyenler için söyleyeyim. Hani e, akli melekelerini kaybetmedikçe hani bir şekilde şey yapıyorsun. Belki ileride <laughs> e, bilgisayara ihtiyaç olmadan hani <laughs> beynindekileri direkt yazıya döken şeyler, yani şimdi bir kısmı var.
Ya bunu, bu, bu, bu yönetmenler sana böyle ilham mı veriyor abi?
Evet yani şey e, velhasıl e, bir kere hani e, şey bu kadar e, hani eksiklerine rağmen e, çekilmiş, emek verilmiş, e, yüz altmış sekiz milyon dolara mal olmuş, iki saat yirmi sekiz dakikalık hani e, yüksek oktanlı bir aksiyon.
Evet evet genele.
Dolayısıyla her ne olursa olsun bence zaten eleştirmen olarak gidin gitmeyinden ziyade hani çok nadir gitmeyin deriz.
Yok, bunlar bir çekilmiş filme küçük küçük eleştiriler, yoksa hani gayet gidip e, sinemada izlenebilecek bir film.
Bence evet yani.
E, bir diğer filmimiz haftanın e, Karga'nın Uykusu. Biz Adana Film Festivali'nde izledik bu e, filmi. E, Tunahan Kurt'un ilk filmi. Şöyle bir özelliği var. Tunahan Kurt bir polis. E, fakat iyi bir sinemacı. İlk filmden anladığımız.
Ama polis iyi sinemacı olamaz diye bir kayıt yok.
E, ya işte pek alışılageldik bir şey değil.
<laughs> Evet şey gibi.
Polislerin hani böyle uzun metraj çok şahane bir film çekmesi.
Şey aslında buradan şey öyküsü çıkabilir ya. Mesela maçlarda e, spor şubenin şeyleri var sürekli <laughs> kim ne yapıyor diye çekiyorlar ya.
Ha, çeke çek. Yani şöyle bir ön bilgi verilebilir.
<laughs>
Tunahan Kurt hep sinemacı olmak isteyen. E, fakat hani e, olamayınca e, polisliğe başvurup polis olan ama polisken de sinemayla ilgilenen birisi.
Bildiğim kadarıyla törenleri falan değil mi?
Törenleri çekmiş. E, fakat o sırada tabii operasyonlara giden de bir polismiş. E, ondan sonra ama işte nerede? Kars'ta galiba görev yaparken mesela sinema topluluğuna dahil olan, e, orada film izleyen birisi.
Evet, sinema toplumunun film şeylerini kaçırmamış.
İşte böyle Karga'nın Uykusu gibi aslında bir e, yani özgün bir filmle geldi. E, ben, benim açımdan şöyle sevdim filmi. Yani şimdi e, çok başka bir dünyadan geliyor. Kafasında bir sinema, sevdiği sinema var ve çok özgün bir hikayeyle geliyor. E, dolayısıyla çok e, yani genel mesela İstanbul'da olan, sinemacı olmak isteyen insanların e, havuzundan, o havuzdan beslenmemiş. Beslenmediği için de çok böyle çok özgün bir şey çıkmış Karga'nın Uykusu. İstersen sen e,
Yani şey, filmin ana karakteri Nasip e, bir uyur gezer ve e, şöyle bir problem var.
evet.
E, Yani uyur gezer haline geçtiğinde, bir tür trans haline geçtiğinde ne yaptığını hatırlamıyor ve hani çizginin dışına taşabiliyor. Yakın bir zaman önce karısını kaybetmiş. Ee, onun travmasını yaşıyor. Bir de neden olduğunu bilmiyoruz bu kaybın. Ee, yedi yaşlarında bir oğlu var. Ee, ve her gece yatarken oğlunu kendisini kitlemesini istiyor. Yani beni koru diye. Ee, artık faaliyette bulunmayan bir tesisin bir tür gece bekçiliği ya da müdürlük gibi ama yani orada bir şey yok.
Evet.
İşte orayı kaçamak yapmak isteyenlere kiralıyor. Ee, daha sonra göç hikayesine de göz kırpıyor öykü.
Göçmen insan.
Dolayısıyla şey, ben babalık görevimi yerine getiremiyorum. Bu çocuğu emin ellere teslim etmem lazım. Yani kadın mı olur, bir aile mi olur, bir baba, başka bir baba mı olur falan filan.
Evet.
Tek kaygısı da oğlunu şeye hani emanet etmek ve hani ben sana yetmiyorum, yetenlere bırakayım diye.
Bir yere vermek.
Bunun öyküsünü anlatıyor. Ee, ya bir ilk filmin genelde zaafları olur. O zaaflardan mesela bence göç şeyi biraz şey yapıştırma gibi duruyor bence. Ee, şey ama o galiba hani çocuğu emanet edeceği kişiyi e, bulması için e, bir yan öykü olarak eklenmiş şeye, ana çerçeveye.
Evet.
E, başrol oyuncusu çok ilginç bir fiziği var. Ahmet Ağgün. E, ben biraz <laughs> Adrien Brody'yi benzettim kendisine. Ee, bir de şeyin bahsettiğin hani özgünlük bence karanlık bir atmosferi var. E, stili çok iyi. E, ve hani hem öyküye e, kendini çektiriyor seyirciyi, hem de o atmosferde o şeyi görsel açıdan da hani e, elbette yetersiz koşullarda e, çekilmiş e, teknik açıdan ama o şey böyle hani <laughs> biraz fazla ileri gideceğim de Martılar Açken de onu hissetmiştik ya hani o yetersizlik, karanlık bizi çekmişti kendine.
Evet. Evet.
Ee, burada da öyle bir tat var. Ee, valla e, şeyde özellikle sen bayağı samimi olmuştun Adana e, Film Festivali sırasında yönetmenle. Ben de hani bir, bir iki kez e, sayende geldim yanınıza konuştum falan filan. Ee, İnşallah yolu açık olur. Ee, e, bambaşka bir göz, bambaşka bir ruh, bambaşka bir soluk. Ee, e,
Evet, o onun sinemamıza daki sinemamız için öyle soluklara aslında biraz ihtiyaç var. Çünkü çok e, Belli merkezlerden hani ve belli e, form, formatlarda hani bir hik düştü.
Ya o merkezlerde bence ha, sorun yok. Onların içinden de özgün çıkıyorsa çıksın.
Ha, düşün, hayır yani şey çıksın canım, onu da hani özgünlük açısından değil de hani bambaşka bir dışarıdan bir bakışın nasıl ona da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben.
Hani
Ee, böyle bir sinema arayışının daha doğrusu hani bir e, ama tabii burada e, yani Tunahan'ın e, çabası, yani sinema yapma çabası, onu da dahil ediyorum biraz işin içine. E, galiba işte yakın zamanda polisliği bırakacağım diyordu. Bıraktım bırakmadım bilmiyorum ama e, şimdi şey açısından ilginç, bir polis memurunun e, bir film çekerek kendi hayatını değiştirmesi, belki oraya evrilecek yani. O açıdan da e, ilginç olduğunu söyleyebilirim. E, gidilesi bir film. E, Kargının Uykusu.
e, aslında şey e, Tolga Çevik'in son filmi vardı ya, Aynalar.
Evet. Tolga Çevik. Tolga Örnek.
Şey Tolga Örnek. E, oradaki e, karakterlerden biri de şeydi. E, <laughs> ambulans şoförü sinemaya atılmak istiyordu. Sena, senaryolar yazıyordu falan. <laughs> Biraz hani mesela şey sinemaya dışarıdan bakan göz olarak hani biri bir film kahramanı, biri gerçek hayatta kahraman. <laughs> Birbirini tamamlıyorlar gibime geldi.
Evet var. Yani benim mesela en ilginç örneklerden bir tanesidir. Ee, Kültür Bakanlığı'nın e, senaryo destekleme projesine bir kabul işte liste açıklandı. Bir baktık Yılmaz Erdoğan e, diye birisi e, senaryo desteği almış. Tabii otomatik olarak e, bildiğimiz Yılmaz Erdoğan akla geldi ama şöyle bir şey vardı, yani bildiğimiz Yılmaz Erdoğan Kültür Bakanlığı'na gidip başvurmazdı o dönemde. Altını kazıdığımız zaman e, şey çıktı, e, Kültür Bakanlığı'nda çalışan bir memur çıktı bu. Şöyle ki e, bu memur arkadaş e, gelen projeleri okuyor.
Çok iyiymiş ya.
E, okuyor ve bakıyor, diyor ki onlar yapıyorsa ben de yapabilirim diye duygusuyla o da başvuruyor. Bir Malazgirt Savaşı'nı hani hikayesini senaryolaştırmış, veriliyor tabii yani. Şimdi hani bir ucu da o var yani böyle hani
Aslında ona gelene kadar Kafka'yı örnek alıp <laughs> yola çıksa.
evet yani bir yayın evinde editör olsaydı demek ki ben de yazarım diye romancı da olabilirdi.
Ya bu normal değil mi? Onun bir şey.
Böyle bir yani benim gördüğüm tuhaf hikayelerden birisi buydu. O zaman Kapatalım programı. Efendim bu hafta da bu kadar. Ee, her şey gönlünüzce olsun. İyi seyirler.
İyi seyirler.